I think something absolutely magical happens between your mind and the end of a pencil that computers just can't replicate. Needs to create that, needs to come from a similar place, a place in the heart where love and emotion lives. To me, that only gets channeled through a pencil. And so I always need a studio at my disposal where I can sit and draw, because to me, that's where the creation of home begins, is right here on paper.
Öncelikle kabul edelim ki mimarlığın hiç olmadığı kadar dijitalleştiği bir çağdayız.
Artık mimarlık denince akla kağıt, kalem, eskiz ve cetvel yerine onlarca bilgisayar programı, renderlar ve animasyonlar geliyor. Oysa kanımca eskiz ile tasarlamak, o ilk düşünceyi el ve beyin koordinasyonu ile kağıda aktarmaktır.
Eskiz günümüzde tasarımcıların mimarlığa dokunma, onu hissetme biçimidir ve o an hala mimarlığın en saf hali.
Eskizden kopuş, mimarlığın hayatlara dokunabilmesinden de kopuş demektir.
Burada tabii ki bilgisayar programlarını hiç kullanmayalım diye bir düşünce yok ama en azından tasarıma el ile, eskiz ile başlayabilelim.
Çünkü eskiz ile başlamayan tasarımların kentleri gerçekten değiştirmesi ve bu mesleğin en büyük ideali olan hayatları güzelleştirme ilkesine yerine getirmesi çok daha zor olacaktır.
Bu yüzden ne kadar dijitalleşsek de yeni yapay zekalar, yeni teknolojiler çıksa da mimarlığın kalbi hala kalem ile kağıt arasında atıyor.
Peki sizce mimarlığın ruhu nerede başlar? Ekranda mı yoksa kağıtta mı?